Benim baş başa kalmışım. Benim burada ölsem kim susacak beni? Kim haber verecek? Benim şey, evlatlarım var. Buna terk et bana ulaştırır. Dur bırakca bir şey çözdün mü? Allah'ım seni. Burası benim kendi evim. Ne yaptın dinamod salonu? Ya da bu da ne? Ya nerede? Buz yok yavrum. Nasıl yok? Elektrik yok, buzdolabı Sen bir buçuk senedir elektriğin Elektriksizim, mi? bana yardım yolundan Biz bugün Sultanbeyli'deyiz arkadaşlar. Mahalle olarak neresidir burası? Mimar Sinan Mahallesi. Mimar Sinan Mahallesi. Buradan, ben biliyorum ki Sultanbeyli Belediye Başkanımız bizi duyacak. Biz hani evin eşyasıdır, tadilatıdır, bu şekilde. Yani buzdolabı yokmuş ama ilk önce elektriğimi çözmemiz lazım. Bu konuda onlardan yardım istirham ediyoruz e, ee, inşallah elektriği açıldıktan sonra da Mehmet kardeşimle beraber buzdolabını diğer eşyalarını hallederiz. Şu Allah razı olsun hepinize. Devletimize, milletimize, hepinize şükrederiz. Allah diyor. devletimize, milletimize zafer vermesin evet. inşallah. Biz müşteride vesileyiz. Ya geç bir otur da bir. Siz oturun. Buyurun. Hoş geldiniz. Önce hepimizin, hanımlara hepsini Memleketlerimiz. mi usta? Usta Gel buyur abi otur şöyle bir. Ben buyur şöyle oturuyorum. Buyurun hoş bir. geldiniz. Biz Mehmet kardeşim çok övdü sen güzel saz çalıyorsun. Evet. Sabah sabah Karif Karif Cuma deme. Karım yanı Gözüm yaşlı Her geçen ay Soruyorum